TÜRKKOPAT kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Yiğit. Bugün Domuzcuk Alfa oynuyoruz. Evet, Domuzcuk Alfa nerede oynayalım? Hospital. Ya da yok yok yok. Nerede oynayalım? Nerede? Galeri. Bot, player artı bot, infection, player. Player artı bot. Ya da player. Metin Kaan Akgül seçildi. Evet, domuzcuk Metin Kaan Akgül oldu. Lan! Lan ben arabanın içinde miyim? Galeri. Galeriyi sarmışlar arkadaşlar. Biz galeriye girmemiz lazım. Mesaj yazalım. Kadı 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 bir şeyler yazacağım. Kadı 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 kadı. Metin Kaan Akgül ben canavarım diyor. Evet, hemen üste gidelim. Vallahi ben üste gideceğim, üst daha açık. Şu anda burası her yer kilitli. Kankalar. Ne kadar karanlık lan burası. Buradan niye gidilmiyor? Çekiç lazım diyor. Çekiç mi var? Geride. <gasps> O ne lan? O ne lan? Oh, o neydi? Ben burada bekleyeceğim. Korkuyorum artık. Allah, evet, öldür öldür öldür. Buldu beni lanet herif. Hemen bir daha, hemen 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 hemen. Pro QB, tamam. Evet. Ben öldüm. Lan mezarıma bak. Mezarımı kazmışlar. PIGGY tarafından öldürüldü. Metin Kaan Akgül, evet bu. Aha, bu tek kişi herhalde. Hayat 255 SS. Gerizekalı. Aha, öldün öldün.
Bu da Metin Kaan Akgül. Arkadaşlar oyun çok uzun sürecek ya. Ben 3 dakikadır kayıttayım. Neyse arkadaşlar, yeni oyuna gireyim, haber veririm. Evet arkadaşlar, şu anda Tower of Hell yani Cehennem Kulesi oynayacağız. Oyuna giriyoruz. La saçıma ne oldu? Hah. Evet, bu oyun çok zor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Ben bu oyunda çok zorlanıyorum ya. Çok acayip zor bir oyun. Evet, hep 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 düşüyorum. Ben niye buraya çıkamıyorum? Benim buraya çıkma özürüm mü var acaba? Lan! Kafamdan in. Heh. Bindim. Allah. Allah. Yavaş olmam lazım. Çekilin. Müziğe bak lan, Mustafa Ceceli ne ara geldi? Buradan düşersem küfür ederim. Buradan düşmemem lazım. Söverim. Oyun bak sana söverim. Ya bu kızlar niye benim etrafımda dolanıyorlar, ben anlamadım ki. Allah'ım ya Rabbim. Hayır. Ya hayır, ben senin oyun ya. Yeah, disco. Level 0'dayım şu anda, biliyor musunuz? Oyun iki katı hızlı küçülüyor şu anda. Hiç kimse yapamıyor şu anda. Hiç kimse yapamıyor. 34 level olan var. Oyunun prosu olanlar var. Heh, çıktım. Nereye gideceğim ben? Buradan gideceğim. Ben kaç levelim şu anda? Level 0. Oyunun sonuna gelenler var ya. Sakın düşme. Yap. Önüme geçme. Müziği duyanlarınız var mı?
Ya herkes çıkıyor. Ben niye çıkamıyorum ya acaba? Ne oldu ya? Herkes baştan başladı. Allah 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 Allah. Ah, en sevdiğim geldi. La bir çekilin. Ben de zıplayacağım. Oh yeah, ben bu oyunda proyum. Ha? Nah proyum ya. Yeah, yeah. Ya gıcık oldum. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Rusça Rusça poçinki poçinki konuşuyorlar. Adam olan poçinkiye gelsin oğlum. Adam olan poçinkiye gelsin. Ben bunu oynamayacağım. Çok gıcık. Çok gıcık. Yeni oyuna girelim. Hatta arkadaşlar bu bizim son oyunumuz olsun. Saklambaç ya da saklambaç da oynamayalım. Çok saçma bir oyundu. Animatronik dünyası. Evet, FNAF. İngilizce kalsın. Biz ne oynayalım? Ada hayatı. Arkadaşlar biz bu videoyu burada bitirelim isterseniz. Çünkü kayıt bayağıdır sürüyor. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Emeğim için de bir yorum bekliyorum sizin için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı tekrar söylüyorum tabi. Niye tekrar söylüyorum onu da bilmiyorum. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.